Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Danimarka hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Danimarka'nın ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından sizlere bahsedeceğim. İyi seyirler. Danimarka Avrupa kıtasındaki ülkelerdendir. Tarihi geçmişi 8. yüzyıla kadar gider. Konum olarak Avrupa kıtasının kuzeyindedir. Üç tarafı denizle çevrilidir. Batısında Kuzey Denizi, doğusunda Baltık Denizi vardır. Baltık Denizi'nin Kuzey Denizi'ne birleştiği yerdedir. Güneyde Almanya ile kara sınırı vardır. Kuzeyde Norveç ve İsveç'e çok yakındır. Bu iki ülke ile arasında deniz bulunur. Danimarka Avrupa kıtasının gelişmiş ülkelerindendir. Ülkenin resmi adı Danimarka Krallığı'dır. Yüz ölçümü 42.952 km kare, nüfusu 6 milyon civarındadır. Konum olarak ülkenin doğusunda deniz kıyısında bulunan Kopenhag, Danimarka'nın başkenti ve aynı zamanda en büyük şehridir. Ülkenin resmi dili Danca'dır. Ayrıca Danimarka'da tanınan birkaç tane de bölgesel dil vardır. Danimarka Avrupa Birliği'ne 1973 yılında birinci büyüme sırasında üye olmuştu. O günden beri Avrupa Birliği üyesi olan Danimarka, Avrupa Birliği tarafından kullanılan Euro para birimini kullanmaz. Danimarka'nın kendine ait para birimi vardır. Bu para birimi Danimarka kronudur. Kişi başına düşen milli gelirin çok yüksek olduğu dünyadaki zengin ülkelerdendir. Danimarka NATO'ya üyedir. Gelin şimdi Danimarka'nın ülke bayrağına ve bu bayrağın anlamına bakalım. Danimarka'nın günümüzde kullandığı ülke bayrağı dünyadaki en eski ülke bayraklarındandır. Hatta dünyanın en eski ülke bayrağı olduğunu da söyleyebiliriz. Tarihi geçmişi 14. yüzyıla kadar gider. Bayrak dikdörtgen şeklindedir. Beyaz ve kırmızı olmak üzere iki renkten oluşur. Son derece sade, insanın eliyle kolayca çizebileceği ülke bayraklarındandır. Danimarka bayrağının zemini kırmızıdır. Kırmızı zeminin üzerinde beyaz bir haç vardır. Bu haç İskandinav haçıdır. Finlandiya, İzlanda, Norveç ve İsveç bayrakları Danimarka bayrağına şekil olarak çok benzer. Saymış olduğum ülkeler İskandinav ülkeleridir. Kendi ülke bayraklarını yaparken Danimarka bayrağını örnek almışlardır. Bu yüzden bayrakları Danimarka bayrağına çok benzer. Danimarka bayrağındaki haç Hristiyanlık sembolüdür. Kırmızı cesareti ve gücü temsil eder. Beyaz barışı ve saflığı simgeler. Bu videoda öncelikle Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinden biri olan Danimarka hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Danimarka'nın ülke bayrağından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.